Niye mikrofonu?
Öğretmenim şapka kalsın.
Tamam. Gel gel. Gel otur gel.
Arkadaşlar, öğretmenimiz bugün izinli, okula gelmeyecek. Arkadaşlar, okul müdürümüz beni öğretmen yerine görevlendirdi. Bugün öğretmeniniz benim. Evet mi?
Evet başkan.
Bana başkan değil, öğretmenim diyeceksiniz. Evet mi?
Evet öğretmenim.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Oturun çocuklar. Çocuklar, ödevleriniz hazır mı?
Hazır. Öğretmenim, insan yapmadığı şeyden ötürü ceza görür mü? Öğretmenim, insan yapmadığı şeyden ötürü ceza görür mü?
Görmez Giray.
Yaşasın! Ben ödevimi yapmadan okula gelmiştim.
Seni gidi şeytan çekici seni. Bu kurnazlığını ödevlerini yaparak göstersen ya. Çocuklar, ödev kağıtlarından her birinizin birçok eksiğini gördüm. Fakat hiçbiriniz dünyanın uydusunun adını yazmamışsınız. Neden? Bilmeniz gerekirdi. Aferin Cemile. Bildin. Otur. Çocuklar, neden gülüyorsunuz?
Öğretmenim Cemre bildiğinden söylemedi. İlknur Cemre'yi çimdik attı. Cemre de acıdan ay diye bağırdı.
Çocuklar, Cemre'ye dünyanın uydusunun ay olduğunu çimdik şakası söyletti. Artık hiçbiriniz unutmazsınız.
Temel, gelmek fiilinin şimdiki zamana göre çekimini yazmayı unutmuşsun. Ayağa kalk ve çekimini yap.
Geliyorum, geliyorsun, geley.
Öyle mi söylenir babo?
Öyleyse sen söyle.
Gelirem, gelirsen gelir.
Öğretmenim doğrusu ben söyleyeyim mi?
Söyle İlknur.
Geliyorum, geliyorsun, geliyor, geliyoruz, geliyorsunuz, geliyorlar.
Aferin İlknur. Çocuklar, iki arkadaşınız kendi yörelerinin ağızlarıyla çekim yapmaya kalkınca komik oldular. Onlar da dillerini düzeltecek, güzel Türkçemizi düzgünce seslendireceklerdir. Öyle değil mi?
Evet.
Giray, ödevini yapmadan geldin. Şimdi tahta başına geç, sözlü olarak sorularımı cevapla.
Öğretmenim bir daha ödevimi yapmadan okula gelmeyeceğim.
Peki Giray, fırından 5 tane ekmek aldın. Bir ekmek 3 lira. Fırıncıya 20 TL verdin. Kaç lira para üstü alırsın?
Hiç.
Nasıl hiç?
Öğretmenim benim babam fırıncı. Biz ekmeğe para vermeyiz.
Öyle ya. Peki 5 tane 2 kaç eder? Giray, siz her hafta çarşıya yumurta götürüp satmıyor musunuz?
Satıyoruz öğretmenim.
Sepetteki yumurtaları ikişer ikişer 5 lira dizdiniz.
Biz ikişer ikişer dizmiyoruz ki.
Ya kaçar kaçar diziyorsunuz?
Üçer üçer diziyoruz.
Öyle olsun. Sepetteki yumurtaları üçer üçer 5 lira dizdiniz. Kaç yumurta eder? Çarp bakalım.
Çarpamam öğretmenim.
Neden çarpamazmışsın?
Çarparsam yumurtalar kırılır da ondan.
8'in yarısı kaç eder?
Eline mi boyuna mı öğretmenim? Eline bölersek üst üste 2 0 eder. Boyuna bölersek yarısı 3 olur.
Bir soru daha. 10 parmaktan 10 çıktı kaç kalır?
10 parmaktan 10 çıktı yine o kalır.
Nasıl olur?
Kaç eder?
Çok kolay soru veriyorlar ya.
İşte böyle öğretmenim. 10 parmaktan 10 çıktı yine 10 kalır. İşte böyle öğretmenim. 10 parmaktan 10 çıktı yine 10 kalır.
Çocuklar, arkadaşınızın kurnazca verdiği cevaplar ne komik değil mi?
Evet.
Giray, bu söyleyişimizi yaz, okul duvar gazetesine asalım, diğer sınıflar da okusun. Çocuklar, şimdi sosyal bilgilerden sözlü sınav yapacağım. Gönüllü kim kalkacak? Gönüllü kalkacak yok mu? O zaman ben de not defterimi açar, oradan kaldırırım. Cem. Cem, duvarda asılı olan dünya haritasının yanına git, Mısır'ı göster. Mısır'ın dünyaca nesi meşhurdur?
Mısır'ın nesi mi meşhurdur öğretmenim?
Evet Cem, Mısır'ın nesi meşhurdur?
Patlamış öğretmenim.
Sen ne diyorsun Cem?
Dedem kış geceleri tavaya mısır koyar, üzerinde çıtır pıtır patlatır, patlayan mısırlar pamuk gibi açar, mis gibi kokar, yemesine hoştur.
Bugün bizim sınıf Rıfat Ilgaz'ın Hababam sınıfına döndü. Mısır deyince akla Nil Nehri ile piramitler gelir. Biri Mısır'a hayat verir, diğeri de turist çeker. Türkiye'de de böyle güzel yerler vardır. Örneğin Pamukkale, Bodrum gibi.
Evet.
Cem, Bodrum nerededir?
Bodrum evlerimizin alt katındadır.
Cem, dalga geçmeyi bırak. 40 not veririm ha. Şimdiki soracağım soruyu iyi düşün, doğru cevap ver.
Peki öğretmenim.
1514 yılında yapılan savaşın adı nedir?
Çıldıran öğretmenim.
Sen ne diyorsun Cem?
Karşı tarafın şahı yenilince çıldır. Karşı tarafın şahı yenilince her şeyini kaybettiği için çıldırmış. Bu yüzden de bu savaşa Çıldıran Savaşı denilmiş.
Bugün bizim sınıfın en neşeli günü. Sınıfımızın adı Kahkaha sınıfı olsun. Çocuklar, şimdi hoşunuza gidecek bilmeceli oyuna geçiyorum. Borcu olmayan ilimizin adı nedir?
Ödemiş.
En yumuşak yerimiz neresidir?
Pamukkale. Pamukkale.
Denizin ortasında ne vardır?
Ada.
Hayır.
Vapur.
Hayır, bu sorunun cevabı böyle olmayacak.
Öğretmenim siz söyleyin.
Hayır olmaz. Siz bileceksiniz. Aslında sorunun cevabı bilmeceyle birlikte içinde.
Öğretmenim ben bildim, denizi bir sözcük olarak düşünürsek ortasında ne harfi vardır?
Aferin İlkay.
Öğretmenim bir bilmece daha sorabilir misiniz?
Peki sorayım. Şimdi aklınızdan kolayca toplama, çıkarma, bölme yapabilecek bir sayı tutun. Ben de size sonucu söyleyeyim.
Sor sor.
Şimdi aklınızdan bir sayı tutun.
Tuttuk öğretmenim.
Şimdi tuttuğunuz sayı kadar da arkadaşınızdan alın.
Aldık öğretmenim.
Hepsini benden de 10 alın.
Aldık öğretmenim.
Hepsini toplayın.
Topladık öğretmenim.
İkiye bölün.
Böldük öğretmenim.
Arkadaşınızdan aldığınız sayıyı geri verin.
Verdik öğretmenim.
Geriye 5 kalır. Bildim mi?
Aa, bildiniz öğretmenim.
Peki nasıl bildim? Zil çaldı. Eve gidince büyüklerinize danışın, nasıl bildiğimi öğrenin.
Aferin. Aferin çocuklar. Kapı gerisinden oynadığınız oyunu izledim ve hepsini beğendim. Başkan, öğretmen oldun. Çok güzel oynadın. Dilerim okumayı sürdürüp öğretmen olursun. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Sağ ol.
Öne geçiyoruz. Öne geçiyoruz. Buradan bırak. Öne geçirelim. Selam şöyle geçin. Evet, sıralar, sıralar şöyle bir. Sıra sıralar selamlayın. Ondan sonra Hasan bekle hep beraber. Hep beraber. Dur. Hep beraber. Tamam.
Arkadaşlar.